Kız gözünden B M W üç yirmi inceliyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Serra, kanalım Serrally'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kız gözünden B M W üç serisini inceliyoruz. Yanımda gördüğünüz araba markanın en önemli modellerinden biri ve yedinci nesli. Araba tam bir sene önce yenilendi. Yani bir sene önce yenilendi diyorum ama tam bir sene önce ülkemize geldi ve tam bir sene önce de lansmanı yapıldı ülkemizde. Ülkemizde tam üç tane paketi var. Biri Sportline, biri Luxury Line ve msport. msport tamamen apayrı bir model neredeyse. Bu yanımda gördüğünüz araba Sportline, Luxury Line'da bunların birazcık daha farklı krom detayları olan modeli. Yanımda gördüğünüz arabanın eski nesli F otuz, şu anki neslin ismi ise G yirmi. Gelin hep birlikte birazcık motorundan bahsedelim.
İki kere çekmedin mi kolu?
Hayır, iki kere çektim. İki kere çektim.
İki kere çekmemişsin.
İki kere çekmiştim bu arada.
Üçmüş aslında.
Bu kaputun altında gördüğünüz motor bir altı turbo beslemeli, dört silindirli, yüz yetmiş beygir gücünde ve iki yüz elli newton metre tork üreten bir motora sahip. Ülkemiz standartlarında sadece bir altı motorla gelmekte. Arabada sekiz Z F, arabada sekiz. Bakın bu kadar kişi izliyorsunuz diye böyle oldu. Normalde çektik konuşurdum. Arabada sekiz ileri Steptronic Z F şanzıman var. Şahsen araba yorumcularından gördüğüm kadarıyla şanzıman çok başarılı bir şanzıman. İsteklerinize anında karşılık veren bir şanzıman olduğunu söylüyorlar. Hızlanması nasıl diyecek olursanız sıfır yüzü yedi virgül yedi saniye. yedi virgül yedi saniye gözünüzde uzun gözüküyor olabilir ama bu araba bin beş yüz yirmi beş kilo bir araba olduğu için yani ağır bir araba. O yüzden hızlanması gayet normal. Zaten araba çevre size yaşattıkları sessiz alan sayesinde de hızlanması gayet hızlıymış gibi geliyor ki yedi virgül yedi gayet iyi bir değer. Gelelim bir altı motorun yakıt tüketimine. Tam olarak ortalama yüz kilometrede altı litre yakıyor. Şehir içerisinde ise yedi virgül yedi, şehir dışı beş virgül bir. Tabii ki bu değerler sizin kullanışınıza göre değişen değerler.
Geldik arabanın ön tasarımına. Arabanın ön tasarımına baktığınızda o büyüyen böbrekler ilginizi çekiyor. Yani aslında şu an büyüyen böbrekler gözümüz biraz alıştı. Çünkü bu Türkiye sınırlarına bir yıl önce girdiğinden bir yıldır biz bu büyüyen böbrekleri görüyoruz. Bu böbrekler hakkında diyebileceğimiz şey, arabanın motoru ısındığı zaman o küçük kapakçıkları açılıyor ve de arabanın motorunu soğutuyor. Aynı zamanda bu luxury paketinde böyle siyah değil de krom detaylı geliyor. Tabii bu ne kadar fark eğiliyor derseniz bence hiç eğilemiyor. kırk bin T L'lik fark olduğunu düşünmüyorum. Arabanın yan tarafına geldiğimizde burada B M W'nin çok başarılı bir farı var. Tam beş yüz otuz metre menzile sahip olduğunu söylüyor. Aynı zamanda L E D teknolojisine sahip adaptif, yani araba sürüşünüzle uyumlu bir far. Buradaki yazısından da teknolojik olduğunu görebiliyoruz. Farların altında ise çentik şeklinde bir kutunun içerisinde sis farı var ve bu sis farları yine luxury paketinde krom detaylar içerisinde sahip ama burada siyah ve bence bu çentik tasarımı arabanın sportif çizgisiyle çok uyumlu. Yine plakanın altında da sportif ve ön difüzör var ve bence çok güzel bir çizgisi olduğunu düşünüyorum. Geldik arabanın ayakkabılarına, yani lastiklerine. Bu on yedi inç bir jant ama bu jantlar opsiyon olarak yapılıyor. Normalde fabrika çıkışında on altı inçlik jantlarla size veriliyor. Aynı zamanda burada U formundaki jantlar arabanın çizgisiyle gayet uyumlu. B M W'nin yeni jantlarından biri olduğunu söyleyebilirim. Yeni dediğim bir senelik. Lastiklerden sonra dümdüz arkaya doğru gittiğiniz zaman arabanın klasik bir B M W çizgisi var. Ama gittiğinizde şunu fark ediyor olabilirsiniz. Burada siyah bir çentiği var ve bence arabanın bu küçük siyah detaylarıyla çok uyumlu. Bu premium sınıftaki arabaların küçük detaylarına bayılıyorum. Geldik arabanın arka tasarımına. Arabanın arka tasarımına baktığınızda B M W'nin bu çoğu modeline uyguladığı arka tasarımı görüyorsunuz. Bu üç boyutlu farlar olsun, birazcık daha arka tamponun yukarıda oluşu olsun, yepyeni tasarımını bütün modellerine uyguladığını söyleyebilirim. Bence B M W'nin en güzel stop tasarımlarından biri. İki parçadan oluşuyor ve de üç boyutlu. Sabah olmasına rağmen bu farların güzel bir şekilde gözüktüğünü hissedebiliyorsunuz. Daha sonra bir altı motor için çift çıkışlı krom egzozları var burada. Arabayı tabii ki güçlü gösteriyor. Zaten araba güçlü bir araba. Gelin bagaja biraz bakalım. Burada yarı elektrikli bir bagaj var. Yani burada tuşlardan açıp kapatamıyorsunuz. Bunlar opsiyon olarak alınabiliyor tabii. Bagajın hacmi dört yüz seksen litre. Klasik bir sedan bagajı olduğunu söyleyebilirim. Giriş bölgesi tabii ki küçük çünkü bu bir sedan araba. Klasik bir bagaj. Elinizle böyle kapatıyorsunuz. Tuşu yok. Opsiyon olarak bu arabada da alttan ayağınızı uzattığınızda açılan elektrikli bagajlar elde edilebiliyor tabii. B M W üç yirminin arka koltuğundayım. Arka koltuğa geçtiğinizde burada bir sizi bir siyahlık kaplıyor. Zaten bu Sportline bir araba olduğu için siyah deri koltuklara sahip. Diz baş mesafesi için size şunu söyleyebilirim. Bir buçuğum, yani burası bence birazcık daraşık. Yani bana normalde normal şartlarda bir insan için daraşık olduğunu söyleyebilirim. Ben kısa olduğum için en arkaya yaslandığımda ayaklarım yere bile değmiyor ama daraşık olduğunu hissediyorum.
Daraşık tam olarak neye
Daraşık ne demek reis?
Daraşık.
hitap ediyor?
Kanka buna da dalga geçerler biliyor musun? Biz bile şu an dalga geçtik ya sen. Var.
Benden beri dedim.
Vallahi on kere dedin yani.
En baştan mı başlasam acaba? Ne dediğimi hatırlamıyorum ki ben. Çok spontane konuşuyorum şu an. Markaya göre bu dingil mesafesi dört santim uzaması ve yukarıdan bir buçuk santim kısalması bu arabayı birazcık daha diz mesafesi olarak yükseltmiş olabilir ama baş mesafesi olarak birazcık daralttığını söyleyebilirim. Arabanın kolunu incelediğimizde burada hoparlör çıkışı var ve aynı zamanda çok şık olduğunu düşündüğüm kapı açma kolları. Konforunuz için neler var derseniz burada bir kol dayaması var. Kol dayamasında burada su koymak için, bardağınızı koymak için bir alanı var.
Güzel.
Aynı zamanda konfor elemanları için burada opsiyon olarak sunulan iklimlendirmeye sahip. Alt tarafta iklimlendirmenin sıcaklığını soğukluğunu ayarlayabiliyorsunuz ve Type-C çıkışları var. Ve araba kapısının altında da burada su koyabileceğiniz alanlar, sürücü koltuğunun arka tarafında bulunan küçük cepler bulunmakta. Gelelim şaft tüneline. Oo, çok da rahatmış, ben anlamadım.
Sen bir buçuksun diye rahatı da.
Geldim şaft tüneline. Bu şaft tüneli devasa büyük bir şaft tüneli var. Yani üçüncü yetişkinin burada oturma ihtimali yok denilecek kadar az. Ama tabii bu şaft tünelinin büyük olması bu arabanın arkadan iter büyük bir şaft kutusuna sahip olmasının sonucu olduğunu düşünebilirim. Burada ayaklarınızı koyamıyorsunuz. Neredeyse koltukla hizalı bir tünel var. Gelelim arabanın ön tasarımına. B M W'nin sürücü koltuğundayım ve içeriye oturduğunuz zaman bu tasarım size muazzam gözüküyor. İç tasarımını incelemeden önce şöyle bir anahtarı var. Klasik bir B M W anahtarı. Şu an neredeyse bütün premium sınıflar, bütün araçları için, yeni seriler için aynı anahtarı kullanıyor. Bu da B M W'nin altta üç serisini yansıtan bir anahtarlığı da var. B M W'nin ön koltuğuna oturduğunuzda ilk hissettiğiniz şey bu B M W'nin radikal kararıyla bütün her şeyi köşeli, altıgen, sekizgen forma çevirmesinin dikkatinizi çektiğini söyleyebilirim. Çünkü eski tasarımında daha oval şekiller kullanıyordu. Gelelim arabanın bu detaylarına. Ve böyle incelediğimiz zaman neler var? Burada güzel bir kapı açma kolu var. Zaten arka tarafta da bahsetmiştim. Burada hafızalı koltuk sistemi sizi karşılıyor. Yan tarafa geldiğinizde burada gerçekten çok etli ve güzel bir direksiyon olduğunu söyleyebilirim. Bu M Sport'ta direksiyon daha etli ve daha farklı krom detaylara sahip oluyor. Burada tuşlar var, oynayabiliyorsunuz. Karşılaştırma yapmak istemem ama Mercedes'inkine göre birazcık daha bence, nasıl diyeyim size, kaba duran B M W Mercedes'le karşılaştırdığında daha bir kaba bir araba olmasına rağmen ama bu üç serisine oturduğunuzda daha kaliteli tuşlar bekliyorsunuz doğrusu. Burada önünüzde güzel bir kadran var. Tam böyle e, direksiyonunuzun iç tarafından görebildiğiniz. Araba yorumcularının bu kadran hakkında söylediği tek negatif şey devir saatinin normal saatten saatin tam tersi şeklinde dönmesi. İnsanı böyle birazcık kafasını karıştırdığını söylüyorlar. Aynı zamanda bu kadranın tersten dönmesi Peugeot'a ait olan bir tasarımmış. Bence birazcık gerçekten farklı durduğunu söyleyebilirim. Ama tabii şunu da söylemeden bahsetmeyeceğim. Bu kaba mama dedim ama bence bu deri direksiyon çok şık duruyor. Deri demişken aynı zamanda koltuklardan bahsedelim. Bu koltuklar Vernasca derisinden koltuklar. Ger- gerçekten sizi yanlardan, ben küçük olmama rağmen beni bile tutan bir deriye sahip. Virajlarda muhtemelen sizi buralardan desteklediğini söyleyebilirim. Yan tarafa baktığınızda burada sizi bir multimedya sistemi karşılıyor ve bu multimedya sistemi on virgül yirmi beş İnişlik gayet bence büyük ve B M W'nin eski tasarımına göre daha yukarıda olan bu multimedya sistemi daha aşağıya konumlandırılmış ve bence görüş açısını engellemeyen gayet güzel bir şey olmuş. Ama siz sürüş yaparken dümdüz karşıya baktığınızda kafanızı çevirmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Eski nesline nazaran sadece gözünüzle bakabiliyordunuz. Multimedya sisteminin alt tarafına indiğinizde burada iki tane çıkışlı iklimlendirme görüyorsunuz. Aynı zamanda burada yine kaliteyi hissedebiliyorsunuz. Bunların yavaş hareket ediyor oluşu, buradaki tuşların kaliteli oluşu. Tabii yine bu direksiyonda bahsettiğim bu kaliteli yine burada da devam ediyor. Çok birazcık kaba durduğunu söylemek gerek. Alt tarafta bir, iki, üç, dört, beş numaralı şeyler var ve de bunları atayabiliyorsunuz. Şu an atadım birkaç tanesini. İşte mesela ikiye radyo atıyorsunuz, radyo açılıyor. İşte beşe arabanın sürüş asistanlarını atıyorsunuz, onlarla ilgili bir ekran açılıyor. Alt tarafa geldiğinizde burada çok bence şık olduğunu düşündüğüm bir e, küçük eşya gözü var ve bu küçük eşya gözünde telefon şarj edebileceğiniz ve U S B Type-C çıkışı olan ve buralarda su ve bardağınızı koyabileceğiniz alan var ve gerçekten bunun açılışı kapanışı çok şık durduğunu söyleyebilirim. Gelelim bu multimedya sistemini kontrolüne ve vites topuzuna. İlk multimedya sistemi. Burada bence iDrive sistemi kullanılıyor. Burada yedi nokta sıfır ve bence çok şık duruyor. Aynı zamanda bu sizi çevirdiğiniz zaman üstteki yer dönmüyor da sadece alt taraf dönüyor. Bence bu küçük detaylar arabayı premium sınıfa çıkartıyor diyebilirim. Zaten araba premium sınıfta ama yine premium sınıfı birazcık daha çıkartıyor. Burada yine küçük tuşlar ve var. Bunlar dokunmatik değil, basmanız gerekiyor. Ama gerçekten güzel bir hissiyatı olduğunu söyleyebilirim. Yine yan tarafa geldiğimizde bu sekiz serisinden sonra bütün serilere gelmiş olan bir vites topuzu var. Elinize tam oturuyor ve çok şık olduğunu söyleyebilirim. Yan taraflarında sürüş asistanlarınız bulunuyor. Yine burada sürüşünüzü yönetebileceğiniz Sport, Comfort, Eco bunlar bulunuyor. Arabayı Eco kullandığınızda ön tarafta bahsettiğimiz alt sınırlarına inebilirsiniz. Daha sonra kol dayamaya geldiğimizde burada açılıp kapanan. Nasıl açacağım? Açamıyorum. <laughs> Ha, teşekkür ederim.
Şu var mı?
Burayı <laughs> yapacaktım bunu.
İttireceğim sadece, çekme yukarı.
Okey. Oo! Buraya geldiğinizde kol dayaması var. Bu kol dayaması tuşa basıp açtığınızda gayet büyük, içerisine eşyalarını koyabileceğiniz. Ha, yine burada yine bir Type-C çıkışınız var. Gayet yeterli. Aynı zamanda bu arabada da ambiyans aydınlatması var. Yani ambiyans aydınlatması demiyor da küçük ışıklandırma dönüyor bunlara. Hafif yani böyle gece siz telefonunuzu bir yere düşürdüğünüz zaman görebileceğiniz kadar bir ışıklandırma ama bence gayet yeterli. Yukarıya doğru geldiğinizde burada güzel bir ışıklandırma var. Aynı zamanda burada sunroof'u kontrol edebildiğiniz tuşlar da var. Ve burada S O S tuşu var. Ona basıp işte acil durumlarda B M W merkeziyle iletişim kuruyorsunuz.
Sos deme onu.
Okey.
Ketçap mayonez olsun mu? <laughs>
Arabanın iç tasarımı böyle ve bence gayet şık bir B M W tasarımı. Bu radikal kararı bence pozitif anlamda ama tabii ki bu göreceli bir kavram. Ve aynı zamanda şunu da tekrar söylemem gerekir. Biz zaten bir senedir bu arabaları gördüğümüz için gözümüz birazcık daha bu tasarıma alıştığını söyleyebilirim. Arabanın içerisinde değinmek istediğim en önemli şeylerden biri de bu arabanın yalıtımı. Çok iyi bir yalıtımı olduğunu söylüyorlar. Çünkü bu camlar çift camlı camlar ve çok kalınlar. Aynı zamanda sizi otoyolda sürüş olarak pozitif anlamda etkilediğini söyleyebilirim. Bence arabanın tasarımı anlatılması gereken yerler bu kadar. Tabii ki sizin görüşleriniz neler? B M W'nin bu yeni radikal kararını, yeni değişimini beğendiniz mi? Benimle paylaşırsınız, sevinirim. Gelin şimdi arabanın ön tarafında birazcık bu güzel bebeğin fiyatlarına bakalım. Bebek ne ya?
Bebek yavrum. Gelin bu arabanın ön tarafında birazcık da fiyatlar hakkında konuşalım. Videomuzun sonuna geldik. Tabii kapatmadan önce rakiplerine ve bu güzel arabanın fiyatına değinmek gerek. Rakipleri C serisi ve de A dört. Üstün mü derseniz ben hangi arabayı tanıtsam sanki bana o üstünmüş gibi geliyor. Ama bence yine B M W burada da çizgisini, yani bütün arabaların çizgisi farklı bence. Mercedes'in, A dördün ve B M W'nin apayrı çizgileri var. Premium sınıfta olmalı, onları karşılaştıracak anlamına gelmediğini düşünüyorum şahsen. Mercedes'inkine göre birazcık daha bence, nasıl diyeyim size, kaba duran. Gelelim yanında gördüğümüz bu güzel arabanın fiyatına. Sportline paketi beş yüz elli iki bin, Luxury Line'ı beş yüz seksen beş bin ve M Sport'u da altı yüz dört bin T L küsuratları var. Tabii ki bunların içerisinde paketleri, donanımsal özellikleri, farklı jantları, metalik renkleri eklenip eklenip onlar kat ve kat artıyor. Bu araba yüzde seksen Ö T V vergisine değerlendirildiği için geçen hafta dört yüz bin T L olan araba bu hafta beş yüz bin T L. Yani fiyatlar her gün değiştiğini söyleyebilirim. Peki siz olsanız B M W'yi mi, Mercedes'i mi yoksa Audi'yi mi tercih edersiniz? Yorumlarınız benim için önemli. Videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Biz çekerken çok keyif aldık. B M W için ayrı bir seri tabii ki düşünüyorum. Mercedes serisinden sonra araya başka bir araba sokacağımı söylemiştim. Umarım keyif almışsınızdır B M W'yi izlerken. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı, yorumlarınızı ya eksiklerimi yanlışlarımı bana söylemeyi lütfen ihmal etmeyin. Instagram hesabımdan yeni videolar için beni takip etmeyi unutmayın diyorum. Yeni videolarda görüşmeyi diliyorum. Bay bay.